Evlenmiyor musun? Neden hala odanı düzeltiyorsun? Allah Allah, ayrıldılar mı acaba? Niye hala odasına eşya alıyor? Ah, çeyizini aldı aldı bitmedi, şimdi odasını alıyor. Tam tam. Tabak çanakçılar, geldiniz mi videomu linçlemeye? Yine tabak aldım. Şöyle iki kişilik çok tatlı bir... Sığmayacak galiba, neyse sığdı. Ben şöyle koyayım ki. Yani bak, şu konuda haklılar. Evet, çok fazla kurulama bezi almış olabilirim. Ama bezden zarar gelmeyeceğini düşünüyorum. Yani... Aa, burada şey çıkmış bunun. Bir de size şuradan göstereceğim. Hatta bunu videoda beraber yapacağız. Bacaklarım ağrıdı. Bence yavaş yavaş toparlamaya başlayabiliriz. Böyle de olmadı ki ya. Kameraya koyacak yer bulamıyorum çünkü minik tripodumu bulamıyorum. Evet, şu anda olduğunu düşünüyorum. Odamın tüm dağınıklığıyla gördüğünüz gibi karşınızdayım. Neden? Çünkü odamı yeniden toparlamaya kalktım. Eskiden takip edenler bilecek zaten. Böyle senede iki bu odayı sürekli değiştirip bir şeyleri alıp bir yerlere koymaya bayılıyorum. Hazır dedim, kış gelmişken bir daha değiştireyim ama muhtemelen ben bu işi bitirene kadar zaten yaz geri gelmiş olacak. Olabildiğince kırmızıyım ve olabildiğince yılbaşı modundayım. Neden bunların hepsi böyle denk geldi bilmiyorum ama özellikle seçtiğim şeyler değiller. Ve tabii ki yine meşhur benim odamın sürekli gidip gelen ışığı, güneşin sürekli gitmesi, gelmesi. Ya ben e, biliyorsunuz makyaj videoları çekmeye artık bıraktım. Aslında böyle birkaç tane bu aralar çekmek istesem de artık çok fazla kanalımda yer vermeyi düşünmediğim bir içerik. Çeyiz videoları çekiyorum, sessiz vloglar çekiyorum. Keşke biraz sussam. Benden böyle sessiz vlog dışında normal vloglar isteyen kişiler çok fazla var. O yüzden dedim ki artık ben de normal vloglar çekebilirim diye düşünerek bugün kamerayı karşıma aldım. Eğer istediğiniz içerikler varsa mutlaka yorumları bekliyorum. Ben de şu an yeniyim zaten, görüyorsunuz. Heyecandan sürekli böyle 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 yapıyorum. Şöyle kahvemden bir yudum alayım. Odam gerçekten çok dağınık. Bu odayı bir düzene sokabilmek için bazı dolapların, çekmecelerin içindeki ve ortadaki şeyleri bu odadan çıkartmam gerekiyor. O yüzden şu karışıklığı görüyorsunuz mesela. Normalde gördüğünüz gibi şu Alex'lerim, Alex'lerimi bu tarafa aldım. Bunlar burada değildi. Instagram'dan paylaşmıştım. Benim iki tane masam vardı işte. Şu anda bir tanesi kurulu çalışma masası. O şu taraftaydı. Diğer Alex'te olan da burada makyaj masamdı ama bir odada iki tane masanın çok fazla olduğunu düşündüm. Çünkü eskiden tamam evde çalıştığım için çok fazla bu odayı ofis, stüdyo hem yaşam alanı olarak kullanıyordum. Şu anda güzel çalıştığım için aslında iki tane masanın çok fazla olduğunu düşündüm. Şimdi bu tarafı da göstereceğim size. Orayı da birazcık yeniledim. İşte yeni nevresim takımları aldım. Şimdi bir tane kilim söyleyeceğim. Tül değişecek falan filan. Bu odayı daha güzel, daha pozitif bir hale getirmek istiyorum. Şimdi kesin şey diyenler çıkacak. Evlenmiyor musun? Neden hala odanı düzeltiyorsun? Allah Allah, ayrıldılar mı acaba? Niye hala odasına eşya alıyor? Ah, çeyizini aldı aldı bitmedi, şimdi odasını alıyor diyecekler eminim ki vardır. Çünkü çok fazla insanlar hakkında çok fazla konuşmayı, yorum yapmayı, kırmayı o kadar seven bir milletiz ki ama Çok yanlış insanın videosunda yapıyorlar bunları. Asla asla umurumda olmuyor. Şöyle bir şey var. Tabii ki de evlensem de anneme geleceğim. Eve kalmaya geldiğimizde yine bu odada kalacağız. Kaldı ki bu evde insanlar yaşıyor arkadaşlar. Annem de yaşıyor. Yani ben bir odayı güzelleştirmeyeyim ki. Güzel olan odada <laughs> herkes yaşar. Yani insanlar anlamıyor. Burada gerçekten çok uzadı video. Şu an burada oturmak istemiyorum. Bacaklarım ağrıdı. Bence yavaş yavaş toparlamaya başlayabiliriz. Şu köşeyi görüyorsunuz. Buradaki şalları ayıracağım. Şu an tripodum yok. Umarım çok fazla sallanmıyordur. Yünlerimi falan biliyorsunuz pandemide bana bir örgü aşkı geldi. Yünlerimi falan buraya koydum. Onları kaldırmam gerekiyor. Şurada son aldığım çeyiz ürünleri var. Şunlar supplement kutuları. Ay Allah'ım o kadar karışık ki gerçekten. Neden aldım? Bunlarla saksı vesaire falan yapacağım diye aldım ama işte kolumu kıpırdatamadığım için hiçbir şey yapamıyorum. Bugün bunlara birlikte bakalım. Şurada işte saç düzleştiricileri bilmem ne falan. Şurayı bir düzeltmem gerekiyor. Işıklarımı buraya koydum. Bunlar maalesef hep bir köşede durmak zorunda. Şimdi odama gelen son eşyalardan bir tanesi bu elbise askılığı. Bundan Hilmi'de vardı. Bir tane hiç açılmamış var. Onu sana vereyim. Kendime üst baş bir şeyler aldığım için dedim ki ben bunda videolar çekerim, sen onu bana ver. Bunu böyle kurdum. Bu duvara aldım. Normalde bu duvarda benim şuradaki çalışma masam vardı. Şu an çok karışık. Asla oraya bakmak istemiyorum. Şu kısma geldiğimde şu şapkayı ben aslında çeyizim için almıştım. Evde bir duvarı dekore ederim diye. Yine şuradaki şapkayı da aynı şekilde. Şimdi asıl sorunum şu duvar. Görüyorsunuz. Ben bunu çok güzel griye boyamıştım. Grisi çok güzeldi ama ben salaklık edip buna sim döktüm. Yani bunu nasıl yaptım bilmiyorum ama bakar mısınız ne kadar simli. Ve böyle asla istediğim bu bohem havaya bu gri renk uymuyor. Hilmi de boyarız ne olacak dedi. Çünkü biliyorsunuz bütün e, spor salonunu biz boyadık. Yani benim de elim yatkın, yıllardır zaten boya badana yapıyorum. Ama işte havalar soğuk olduğu için kurur mu kurumaz mı çok bilmediğim için şu anlık böyle. Ya size buradaki tatlışlarımı göstermek istiyorum. Bunları işte geçen haftaydı sanırım. Aa, burada şey çıkmış bunun. İnanmıyorum. Burada yeşil bir kulak gibi bir şey çıkmış. Anlayan var mı kaktüsten? Bunu bana yazabilirse mutlu olurum. Yumuşak bir şeyi çıkmış. Tüylü olanı ise bu hafta aldım. Buna da bayıldım. Bu da oldukça büyük. Bir tane de şöyle küçük tatlı bir tane aldım. Işık çok kötü olduğu için şu an birazcık karıncalı görünüyor. Kusura bakmayın. Dediğim gibi bunları şimdilik bu köşeye koydum. Az evvel gösterdiğim o supplement fazlalıklarına e, saksılar yapmayı düşünüyorum. Böyle jüt iplerle, hasır iplerle. O yüzden şimdilik burada duruyorlar. Sonra bu kitaplık. Bu kitaplık da yine büyük gardırobumun yanındaydı. Yani bunu buraya aldım. Şu anlık en üst kısmında kitaplarım var. Buraya cilt bakım ürünlerini koydum ama ı, kısma da ajandalarımı falan koydum. Ama işte bu bölümü komple bir yenileyeceğim. Yatağımı klasik buraya aldım. Başlığımı çıkarttım. Başlık çok sevmiyorum ama bilmiyorum. Belki de takarım ve başlığımı da yenilerim. Bu masa. Masanın üstü gerçekten çok karışık. Çünkü toplayacağım her şeyi onun üzerine koyuyorum genelde. Şu telponoyu şuraya takmıştım. Oradan düşmüş. Bir de size şuradan göstereceğim şu İki ajanda var. Bunu Instagram hesabımda hem almadan hem geldikten sonra işte sizinle paylaşmıştım ve linkini paylaşmıştım. Instagram'dan takip etmiyorsanız beni oradan daha güncel alışverişlerimi, günlük hayatımı falan paylaşıyorum. Böyle dışı suni deri gibi olan çok güzel, çok kaliteli bir ajanda. Aslında bunlar noktalı defterler, dot defter diye geçenlerden. Ben bunlardan planner yapmak istediğim için aldım. Bir tanesini daha kişisel kullanacağım. Birini daha günlük yapacağım. Bu spiralli olarak diye geçiyor. Spiralleri de gizli bu arada. Sert kapaktan bir ajanda. Gerçekten bakar mısınız? Çok çok güzel, çok çok kaliteli dışı falan. Burada koruma lastiği var. Bunu açıyorsunuz. Noktalı bir defter çıkıyor. Bunu spiralli tercih etmemin sebebi aralara işte kendim kapak yapıp takabilmem. Bununla güzel bir bullet journal diyorlar sanırım. Öyle bir şey yapacağım. Hatta bunu videoda beraber yapacağız. Diğeri ise daha böyle kişisel olarak kullanmayı düşündüğüm. Yine böyle içi noktalı dot bir defter. Aslında bu noktaların avantajı içerisine istediğiniz gibi çizimler yapabiliyorsunuz. Tamamen kişiselleştirebiliyorsunuz. Gerçekten bu kuş artık kafamı şişirdi. Yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Sizce hangi defterden ilk olarak başlayalım? Şu an toplarken elime gelmişken şu maskeleri göstereyim size. Ya neden konuşuyorsun sürekli? Yani yorulmuyor musun? Ya bu nasıl bir enerji? Kuşsun sen, kuş. Kendine gel. Geçenlerde Şok Market'te denk geldim. Çocuk maskesi diye geçiyordu. Bir paketin içerisinden böyle üç renk çıkıyor. Bu böyle lacivert gibi. Aslında baktığımızda böyle çorap gibiler ve şu orta kısmı boş. İsterseniz normal bir maske ya da bez takabiliyormuşsunuz. Benim yüzüm küçük olduğu için çocuk maskeleri oluyor bana. Eğer yüzünüz küçükse bunlara mutlaka bakın derim. Şimdi bir aldığım şeyi daha göstermek istiyorum. Kahrolsun içimdeki boho sevgisi diye. Tekli bir nevresim, yani direkt yorgan kılıfı. Bu geçtiğimiz aydı sanırım. A yüz bire gelmişti. Tekli olarak satılıyordu. Fiyatını şu anda çok net hatırlamıyorum ama otuz kırk elli civarı bir şeydi. Yani elliden azdı fiyatı. Güzel bir bej rengi var. Buralarında çok güzel böyle saçakları var. Farklı bir renk olsun istediğim için şöyle altına ekstradan bir lastikli çarşaf ve yastık aldım tek kişilik. Bizim burada bir mağaza var Çalıklar diye. Oradan aldım. Bunlar güzelce yıkandı. Ütülenmeyi bekliyorlar. Şunu kaldırıp belki şuraya dayayabilirim. Çok emin değilim. Yani buraya asmak istemiyorum. Şurada şöyle milattan kalma vazolardan var. Bunları bilirsiniz. Çeyizimden bulmuş annem. Hiç böyle bir şey olduğunu bilmiyordum ama iyi ki de bulmuş çıkartmış. Çünkü ben bunu asla kullanmazdım. Bununla böyle bir kendin yap projesi yapıp bunu yenilemek istedim. O yüzden ne yaptım? Jüt ipler aldım. Hatta şöyle sarı kuru çiçekler aldım. Bunlarla onu yeniden dönüşümleyeceğiz. Instagram'da Reels'larda var ya böyle ağlıyor, tutuyor, top gibi bir fırlatıyor. Her yer tertemiz. Keşke öyle bir şansım olsaydı. Hadi şimdi buraları toplayalım. Tam, tam. Üstümü değiştirdim geldim ve pazardan aldığım bu pijamaların yeşiliyle Mükemmel klasiko şeyimi <laughs> kombinledim. Bu artık temizlik kıyafeti oldu zaten. Bence ben size aldıklarımı göstereyim. Çünkü hani temizliği ve oda toplamayı gece de yapabilirim. Işık olmadan da yapabilirim. Yine mi bir şey aldın? Yine mi bir şey aldın? Diyenlere inat, bence şu an çeyiz alışverişi videoma geçebiliriz. Şimdi olduğum yere çöktüm ve size son zamanlarda aldığım böyle tek tük çeyiz alışverişlerini göstereceğim. Artık böyle çeyiz alışverişlerini vlogların içine yerleştirmek istiyorum. Çünkü Ee, öbür türlü bekletmem gerekiyor ürünleri. İki parçayla video çekemiyorum. Başka şeyler almam gerekiyor falan ve o video çok uzuyor. İndirim varsa da indirimleri size söyleyemiyorum. Kaçmış oluyor. Şimdi bunu yine geçtiğimiz günlerde aldım. Hatta Instagram'dan, hikayelerden paylaşmıştım. İlk defa Yataş'tan bir çeyiz ürünü aldım. Tekstil ürünlerinden daha önce hiç almamıştım. Hatta Yataş'tan hiçbir şey almadım. Ben sadece bir yatak, yorgan falan olduğunu düşünüyordum ama gayet nevresim takımları falan varmış. Yine serisi ve yüzde yüz pamuklar, zaten deseninden belli oluyor. Şöyle bir kesenin içerisine koymuşlar. En sonki videomda bir daha nevresim takımı almam diyordum. Ama böyle ketenlerden bir tane istiyordum. Zaten muhtemelen şöyle yapacağım. O nevresim takımlarından eve bırakacağım iki tane. Bir de işte çeyiz hazırlığında olup çeyizini tamamlayamayan biliyorsunuz birçok e, insan var çevremizde. E, onlara hediye etmeyi düşünüyorum. Aslında hepsi de çok güzel kaliteli ürünler. Hiçbiri kullanılmayacak ürünler değil. Hepsinin kalitesi çok güzel. E, ama dediğim gibi, dediğim gibi ben birazcık daha şu anki zevkime göre bir şeyler aldığım için kullanamayacak olduklarımı e, paylaşacağım. Yani ihtiyacı olanlara vereceğim. O yüzden lütfen artık videolarımın altında bıdı bıdı yapmayın. Yani bunu gerçekten çok ciddi söylüyorum. Sürekli eleştirmek için bir şeyler bulan insanlar, başkasının hayatı seni bu kadar ilgilendirmesin. Sen kimin ne yaptığını, ne hayır işlediğini ya da ne düşüncede olduğunu, kafasında ne olduğunu asla bilemezsin. O yüzden fazla konuşmasınlar diye ekstra bir video çekeceğim. Bu konuda <laughs> çok sinirliyim. Gerçekten artık bir şeyler söylemem gerekiyor. Çünkü her videomun altına işte yine ne aldın, yine onu mu aldın? Ya sana ne, sana ne? Ki alabiliyorum, almak istiyorum, alıyorum. Sana ne yani? Of. Neyse, bununla alakalı başka bir video çekeceğim. Şimdi konu dağılmasın. Şu mükemmel nevresim takımını göstereyim size. E şöyle klasik çift kişilik bir yorgan takımı. Bu king size falan değil. Klasik boylardan. Yeşilini aldım. Bunun bir de beji ve grisi varmış ama orada onları görmedim. Şuralarında şeffaf düğmeleri var iliklemek için. Bir tane düz şöyle çarşafı var. Çarşafı şey değil, lastikli değil. Böyle iki tane de yastığı var. Aslında çok dediğim gibi çok basit, çok basic, dümdüz bir çarşaf takımı. Gerçekten çok böyle bohem. Yerlerde oturmaktan <laughs> bacaklarım artık tutmuyor. Ee, görüyorsunuz şöyle işleri falan da çok güzel. Yani dediğim gibi daha önce Yataş'ın hiç böyle bir şeyini görmemiştim, almamıştım. Ama alınırmış. Yani düşünsenize şöyle bitkilerle odanızı dekore ettiğinizi. <laughs> Çok güzel.
Nevresim faslını bu şekilde kapattığımı umuyorum. Hala aklımda dediğim gibi <laughs> şey dermişim. Aklım hala alamadıklarımda. Yok, şaka bir yana artık gerçekten nevresim ihtiyacım kalmadı. Hazır elime gelmişken şunu da göstereyim. Şöyle bir tane kurulama bezi aslında bu. Bunu Teddy'den aldım. Şöyle şu genişlikte örtü olarak kullanabilirsiniz. Yılbaşı zamanıydı. Yılbaşı konsepti hoşuma gitti. Bir tane bundan aldım. Bunu da galiba on, on ya da on iki liraya falan aldım. Tabak çanakçılar, geldiniz mi videomu linçlemeye? Yine tabak aldım. Mutlu musunuz <laughs> diye. Bunları böyle hemen iki kişilik işte kahvaltı ya da videolarda kullanabilmek için aldım. Çünkü gerçekten çok güzeller. Teddy'ye gittiyseniz bunları mutlaka görmüşsünüzdür. Böyle çok güzel yeşil bir servis tabağı. Bundan sadece bir tane aldım. İki tane de şöyle hemen iki kişilik dedim ya, önüne tabağını almak için bunun böyle bir küçük boyunu aldım. Farklılık olması adına diğer tabağı böyle somon rengi aldım. Şöyle yan yana göstereyim, rengi uyumlu olsun anlayın diye. Bir tane de şöyle beş. Bu arada bunların hepsinin şöyle kenarlarında kahverengi bir desen gibi bir şey var. Yine bunu da ortaya koymak için aldım. Diğerine mesela pizza falan daha okey, daha düz şeyler. Buna daha böyle kızartma tarzı işte yoğurtlu bir şeyler olabilir diye bunu ortaya aldım. Bir tane de şu boy bir şey aldım. Yani tamamen atıştırmalık sofrası tabakları gibi bir şey oldu. Bu da küçük boyu. Ve son olarak şöyle iki tane de kasesini aldım. Bunlar da işte çorba kasesi olabilir. Önüne işte bir komposto, cacık herhangi bir şey koyabiliriz diye. Şöyle iki kişilik çok tatlı bir işte gece yarısı film e, atıştırmalık sofrası falan gibi olsun diye aldım. Ah, ayaklarım çok kötü oldu. Bir tane de bunu gösterdim bilmiyorum. Şöyle dikdörtgen aldım. Bunların fiyatlarını çok net hatırlamıyorum ama işte mesela kaseler yedi sekiz liraydı. Bunlar on on iki liraydı falan. Yani artık ne aldığımı da unutuyorum. Dediğim gibi bunları böyle tek video çekebilmek için uzun süre beklettiğimizden eminim ki bunu tüm çeyiz videosu çekenler yaşıyor. Yani bak, şu konuda haklılar. Evet, çok fazla kurulama bezi almış olabilirim ama bezden zarar gelmeyeceğini düşünüyorum. Yani şey kullanıyorsun bence mutfakta, banyoda. Bilmiyorum. Bejli, kahveli, kareli. Sonra yine böyle bejli, kahveli, çizgili. Bir tane şöyle çok güzel. Bunlar bu arada tamamen dokuma duruyor. Şöyle bunlar üçlü satılıyor bu arada. A yüz bire geliyorlar işte on lira falan gibi. Şöyle bir tane renkli beğendim. Bu da çok çok hoşuma gitti. Lacivert çizgili var. Bir tane de şöyle koyu lacivertli, mavili var. Bunları dediğim gibi hepsini götürmeyeceğim zaten. Eve de lazım. Ee, işte bazılarını eve çıkartacağım. Bunu da yılbaşı zamanı Migros'a böyle ikili kutulardan gelmişti. Tatlı geyik desenleri var. Bunu yakından göstermem gerek sanırım. Şöyle çok güzel karlı ve geyik desenli, üstü yeşil olan. Eskiden böyle anneannelerimiz, babaannelerimiz bunun içerisine böyle işte dikiş ürünlerini koyardı. İpliklerini, makaslarını falan hiç unutmuyorum, gözlüklerini.
Ben de bir şekilde değerlendiririm diye düşündüm. Ivırım zıvırım çok olduğu için çekmecelerin içine ya da üstüne, yatak odasına falan böyle kışın kullanırım diye böyle bir kutu aldım. Aslında daha aldığım bir sürü şey var ama onlar bu odada değil. Onları bir sonraki videoya eklerim. Çünkü benim şu an amacım bu odayı boşaltmak, bu odadaki eşyaları kaldırmak. Hem de video çok uzun olmasın. Şu ananaslı çerezliklerden çıkıyor. Umarım çok fazla parlamıyordur. Bunu ben kendim almadım. Bunlar çok moda bu arada biliyorsunuz. Özellikle Instagram sayfalarında eminim ki çok fazla görüyorsunuzdur. Bunu bir iki ay önce sanırım Zeynep bana Çanakkale'den hediye getirdi. Şu an için açmayacağım. Aslında böyle goldlu şeyleri falan çok fazla <laughs> sevmem biliyorsunuz ama misafirlerim geldiği zaman kullanırım. Çünkü ananası çok seviyorum ve bence çok da tatlı duruyorlar. Çok da böyle sürekli göz önünde olacak bir şey olmadığı için gold'un çok da zararı yok. Buzdolabı süsü var. İki tane çok tatlı buzdolabı süsü var. Tanesi şu şekilde altına İrem ve Gülücük yazdırmış. Canım benim sağ olsun. Bir tane de şöyle yine Çanakkale yazan işte minibüs var. Ev, ağaç, palmiye. Şöyle iki. Buradan tekrardan öpüyorum onu. Yine bu poşetin içinden şunlar çıkmışken göstereyim. Abim geldi. <laughs> Bizim evin selamlaşma şekli. Uuu. Şöyle üç tane e, ne derler? Bunu genelde tuz kabı için kullanıyorlar. Tuz kabının içine koyuyorlar. Bir tane de şöyle kürek şeklinde var. Bunu da genelde şeker e, kavanozunda falan kullanıyorlar. Bir tane de şöyle küçük bir bal kaşığı var. Üçünü de pazardan almıştım. Böyle bir lira, işte bir buçuk lira gibi bir şeylerdi. Şimdilik bu aldıklarımı bitirdim. Dediğim gibi daha diğer tarafta kartonun içinde de var, kutunun içinde de var. Onları bir sonraki videoya eklerim. Çünkü hem böyle sırf çeyiz alışveriş videosu gibi olmasın bu video. Hem de öncelikle amacım tamamen şu odadaki fazlalıkları boşaltmak olduğu için onları daha sonra göstereceğim size. Çeyiz <laughs> videom bittiğine göre bence artık hayatıma kaldığım yerden devam edebilirim diye düşünüyorum. Ben de şöyle tencere kutularından var. Bunlar boş. Şimdi bu tabakları bu kutuya yerleştireceğim. Yani gerçekten asıl iş yerleştirme işi. Ben eve nasıl <laughs> yerleşeceğim onu çok merak ediyorum. Ve şöyle bir şey var. Yani tamam ailem, arkadaşlarım yardımcı olacak ama ben biraz tikliyim. Böyle e, onların yerlerini değiştirip ay, sığmayacak galiba. Neyse sığdı. Kendime göre e, bir şeyler yaparım diye düşünüyorum. Yani illa kendim yapacağım çünkü. Şöyle aralara şu kağıtları koyup şurayı da şöyle yapayım. <laughs> Salondaki fazla çıkan yazılar, sosyal mesafene dikkat et. Onlara sarmıştım çünkü Teddy'den aldığımda sadece bir poşete koyup beni göndermişlerdi. Şöyle şunun arasına şunu koyacağım. Şu şekilde. Kaseye diyorum. Şöyle koyayım.
Burada iki tane daha ürün buldum. Bir tanesi şöyle bir kupa. Bu kupa gerçekten çok hoşuma gitti. Böyle büyük kupaları ve büyük kaseleri çok seviyorum. Bununla çorba bile içebilirsiniz. Gayet güzel. Bunlar da tekli satılıyordu galiba. yedi lira falandı tanesi. Yani şunları aslında çok beğenip beğenmediğimi bilmiyorum. Bu normal bir sosluk. Yani şöyle seramikten bir e, ekmek tahtası gibi bir tahta yapmışlar ve bunun üzerine koymuşlar. Bunu tabi isterseniz fincanın altına falan da kullanabiliyorsunuz. Ben birazcık o mantıkla aldım aslında. İşte bunu bu şekilde, yani bu <laughs> şekilde değil tabii ki. Sosluk olmadan bunu bardak altı olarak kullanabilirsiniz. Galiba on lira falan öyle bir şeydi. Bence buraya bardağım da sığar. Şu şekilde koyarsam sığar diye düşünüyorum. En üstte de şunu koyayım. Hatta şöyle koyayım ki. Evet. Mutlaka bakın internete ve ihtiyacınız varsa alın derim. Çok güzel gerçekten. En son çeyizleri <laughs> toplarken bıraktım sizi. Şu an acilen dışarı çıkmam gerekti. Yani dışarı çıkmam gerekti dediğim dışarı değil, salona gitmem gerekiyor. Hilmi ile halletmemiz gereken ufak bir işimiz vardı. Bir tane gimbal istiyorum. Umarım o gimbal'ı yakın bir zamanda alırsam onunla birlikte çok daha güzel videolar vesaire çekebilirim. O zaman şimdilik görüşürüz. Kahvemi aldım. Kameram da yanımda. <laughs> Şarj durumuna göre. Beni kapılarda bekletiyorsun.
Hmm,
Selam. Hemen galoş giyeyim. Ay kameramı nasıl bir attıysam. Vlog çekiyorum. Vloglara başladım. <laughs> Önce ayakkabımı giymem lazım galoşları giyebilmem için.
Aa, çok iyi.
Merhaba desene. <laughs>
<laughs> Buraları silersin.
Ya <laughs> silmeyeceğim. Her ne kadar artı otuz olsak da yani bizim de kendimizce eğlendiğimiz zamanlar var yani. Evet. Galoşumuzu giydik. Şimdi içeri gidelim. Dezenfektan. Dezenfektan <laughs> önemli. Kahve var mı? Yok. O zaman bunu alabilirsin. Sana kahve getir.
Aa, bize kahve mi aldın?
Evet.
Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, Türkiye'nin en ünlü baristasından <laughs> bir kahve tarifi vereceğim size. Yalnız bu asla şeye uygun değil ya.
Bu tarz işler için mi uygun değil? Kahve değil mi bu yoksa?
Neden odaklamıyorsun?
Aydınlat bizi. Bu niye uygun değil?
Çünkü çok ince çekim. E, makinede şey oluyor. Muhtemelen buna filtre falan almak lazım. Kağıt filtre. Bak şimdi göreceksin.
Ha. Yok yok bu tamam ya, doğru.
Türk kahvesi gibi.
Doğru doğru bu.
Tchibo'nunkini alıyoruz buraya. En olmadı Jacobs'unkine. Bunu bunun içine neden koyduysam. Yani şurada dökeyim.
Ha dur, video çek video çekiyormuş bir saniye.
Oraları hep <laughs> sessiz alacağım artık.
Kes çek hep.
Ünlü baristanın şeyini e, ne yaptılar videosunu? Bir şey derler. Kahve makinesini gösterecektim size. Bu kahve makinesini ben A yüz bir'den aldım. doksan dokuz <laughs> T L'ye. Herkesi infüze ettim bununla.
Oh!
Ee,
<laughs>
Yıkılmak üzereymiş bu da.
yarısına kadar dolduruyorum. Tam yetiyor bence. Çünkü bunun şeyi çok küçük. Yani alacak olanlar göz önünde bulundursun. Epey küçük bir çaydanlığı var. Müzik çalıyor bu arada. <laughs> Telif yiyeceğim. Bunu gösteremiyorum tabii şu anda. Asla yani ne biçim bir vloggerlıksa bu. Gördüğünüz bu makineyi doksan dokuz liraya aldım A yüz bir'den. Instagram'dan takip ederseniz beni orada daha detaylı ve <laughs> zamanında görmüş olursunuz. Böyle yerleştirelim. Böyle video mu çekilir ya?
Kahve olacak.
Kahve yapacağım inşallah müsaade <laughs> ederseler artık. Şu an burada ışıklar yanmadığı için birazcık karanlık ama idare edin. Kiwi markasının bulabilirsem Trendyol'dan aşağıya linkini bırakmış olacağım. Evet, kahvemi koydum, suyunu koydum. Şimdi çalıştıracağım. Şurada bir düğmesi var. Kahve olurken ben de dışarıdaki hayvanlara birazcık süt koyacağım. Ya sokak hayvanları için bilmiyorum. Biz kedi dediğim gibi gırgır için sütün sağlıksız olduğunu söylediler ama yani ben mama olmadığı zaman sokaktaki hayvanlara koyuyorum. Hey! Ne oldu? Evet, minik prenses odasından çıktı, sıcak yuvasından. Hey! Tontiş! Tontiş! Ne yapıyorsun sen? Görüşemedik iki gündür. Evet, şimdi bir tanesine sütünü koydum. Şuna da koyalım. <laughs> Kameranın önünden çekeyim.
Gece bitti. Ben artık evime gidiyorum. Çok yorgunum, argınım, <laughs> bezginim. Bizim şehir oynayarak evime gidiyorum. Hilmi beni evime bırakıyor.
Çamaşır makinesi,
Teşekkürler aşkım. Deterjan, yumuşatıcı, ee, pil,
<laughs> kumanda ve mouse.
İnsan saatler,
Aa, saat doğru, saat de güzel olur. Fön makinesi.
saç,
<laughs> Tabii. Çok kolaydı bu.
fön fırçası,
Bir de fönün kendisi.
maske.
<laughs> Mesafe hijyen.
Neyse hadi kolum yoruldu, tripodum yok. Bak salondan onu alacaktım, unuttum. Hadi iyi geceler de.
İyi geceler. Geğiriyordum tam o esnada.
Demeseydi daha iyiydi. <laughs>
Geğiriyordum tam oraya denk getirdim.
Yani kapatıyorum.
Kapat.